Yaş belki 35 değil ama yolun yarısı etti dostlar. Dante gibi tam ortasındayız çalışmalarımızın. Bu zamana kadar neler yaptık? Siz neler yaptınız? Bundan sonra neler yapmalısınız? O ipi başarıyla göğüslemek için nelere dikkat etmemiz lazım kalan süreçte? Gelin bunları kalem kalem konuşalım. Haydi bakalım. Evet kıymetli dostlar, çalışmalarımızın tam ortasına gelmiş bulunuyoruz. Bu zamana kadar hangi konuları işledik? Sözcük, cümle, paragraf, yani Türkçenin anlam boyutu 40 sorunun 30-32 soruluk kısmıydı. Daha sonra dil bilgisine bir giriş yaptık. Temelden başladık. Sözcükte yapıdan en ağır ve detaylı ama dil bilgisinin temeli dediğimiz bir konuydu. Sözcükte yapıdan başladık. Sonra sözcük türlerine girdik. İsim, sıfat, zamir, zarf, tamlamalar, edat, bağlaç, ünlem, fiil, fiilimsi, fiilde çatı, bütün sözcük türlerini soru çözümleriyle birlikte işledik, bitirdik. Bu sırada ben şunu varsayıyor ve kabul ediyorum. Sizler en az 2 soru bankasından, ki bizim kitapta dahil onunla beraber 3 oluyor. 3 tane kitaptan bu konular ilerledikçe sorularını çözdünüz, bitirdiniz ya da bitirmeye yakınsınız. Hocam ben hiç soru çözmedim vallahi. Senin videolarını açtım, elime de kahvemi aldım, arkama da yaslandım, izledim izledim durdum. Olmaz. Öyle ders çalışılmaz. Sizi defalarca uyardım dostlar. Sizi defalarca uyardım. Masa başında böyle sırtınız, beliniz bir ağrıyacak. Böyle defalarca benzer soru kalıplarıyla çözerken karşılaşacaksınız. Yapamayacağınız sorular olacak, anlamaya çalışacaksınız. Soruyla kavga etmeyin deriz ama onu deneme sınavları için söyleriz. Ama masanda, odanda soru çözerken bazı sorularla kavga edeceksin. Dövüşeceksin onlarla ya. Ben C diyorum arkadaş, cevap anahtarı D diyor. Olabilecek bir şey değil bu. İnat edeceksin, bakacaksın. Belki de sen haklısındır, soru hatalıdır mesela ama ya da soru haklıdır. Bütün bunlar olacaktı. Bütün bunları sizden Temmuz 1 itibariyle derslere başladığımızda istemiştim. Ve size şunu söylemiştim dostlar. Acele etmeyin kurban olduklarım. Acele etmeyin. 40 günde, 50 günde, 45 günde TYT Türkçeyi bitirmeye çalışmayın. Türkçe dersi böyle bir ders değil kurban olduklarım. Hiçbir ders böyle bir ders değil. Yani matematik de böyle bir ders değil. 40 günde, 50 günde bir ders bitirilemez. Ha, bitirirsin ama öğrenemezsin. Öğrenmek için belli bir hazım sürecine ihtiyacımız var. Dolayısıyla ben bu söylediğim ilke gereği sizleri sıkıştırmadan birinci gün şu, ikinci gün bu, üçüncü gün bu falan filan böyle yarış atı gibi yok. Sizi buna mahkum etmedim. Size belirli aralıklar verdim ki o aralıklarda ders çalışın, konuları hazmedin diyerekten. Evet, şimdi yolu yarıladık. Biz hangi aydayız? Eylül, Ekim. Önümüzde Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Daha 8 ay var önümüzde dostlar. Dolayısıyla yine acele etmiyoruz. Öğrene öğrene ilerliyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Tamam. Ha, bu video senin karşına ne zaman çıkmıştır? Sınava bir ay kala. Onu bilemem. Ama ben şu an Eylül ayı itibariyle Ekim'e de girdik. Ekim ayı itibariyle konuşuyorum. Ama sen bu videoyu Şubat'ta izliyorsundur. Elbette o zaman bazı planlarında farklılıklar olacaktır. Ben şu an Temmuz 1 itibariyle çalışmalara başladığım dostlarımla olan süreci konuşuyorum. Dolayısıyla senin durumun sana özeldir ona göre. Evet, biz ağır ağır ilerledik, öğrene öğrene ilerledik ve yolun yarısını getirdik. Şimdi önümüzde ne var? Önümüzde artık cümle bilgisi var. Cümlenin ögelerini göreceğiz ki her sene bir soru mutlaka geliyor. Cümle türlerini göreceğiz. En son 2011'de sorulmuştu. Ne zamandır sorulmuyordu ama geçen sene çıktı yine. Bu sene de çıkabilir ya da çıkmayabilir. Cümle türlerini göreceğiz. Sonra anlatım bozukluğunu işleyeceğiz. Hocam anlatım bozukluğu çıkmıyor ne zamandır? Al işte cümle türleri. <laughs> Ne zamandır? En son 2011'de sorulmuştu. Çıkmıyordu hiç ama geçen sene soruldu. Anlatım bozukluğu da bir yıl sorulacak. Mutlaka sorulacak. Yani bu konuyu kaldırdık artık böyle bir konu yok denmediği müddetçe bir gün çıkacak. Dolayısıyla anlatım bozukluğunu da işleyeceğiz. Sonra ne göreceğiz hocam? Ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Yani bizim önümüzde 6 tane konu kaldı dostlar. Peki ben sizden ne istiyorum? Şimdi en az 3-2 soru bankasından bu zamana kadarki işlediğimiz konuların sorularını bitirdiğinizi varsayıyorum. Bitti onlar, değil mi? Ha, günlük rutin paragraflarınız, sözcükte anlam vesaire onlar devam ediyordur ama konu başlıkları şu anda bitmiş olması lazım. Bitti değil mi? Bitti. Yapamadığınız sorulara baktınız, ettiniz, anlamaya çalıştınız, sordunuz, soruşturdunuz vesaire. Bu noktaya geldiniz. Yok hocam ben gelmedim. Lütfen bir an önce gel. Lütfen. O konu başlıklarıyla ilgili testlerinizin bitmiş olması lazım. Bitti. Peki hocam şimdi ne yapacağız? Biz ilerleyeceğiz cümleyle birlikte. Biz ne yapalım? Sizden ricam günlük rutinlerinize devam edeceksiniz. Yani paragraf günde 10 soru, 15 soru, 8 soru vesaire o rutinler devam edecek. Kitap okumalarınız devam edecek. Onun dışında artık denemelere girmeye başlamışsınızdır. Taramalar yapıyorsunuzdur. Onlar da size zaten gerekli konu tekrarlarını yaptıracaktır. Sözcük, cümle ve paragraf düzeyinde. Onun dışında dil bilgisi adına sizlerden ricam dostlar. Sözcük türleriyle ilgili böyle kronikleşmiş bir sıkıntınız yoksa, mesela genel olarak sözcük türlerine hakimsindir de ya şu edatları bir halledemedim ya da genel olarak hakimsindir de ya şu çatı lanet olası bir konu bir türlü çözemedim dediğin bir konu varsa o konuya elbette yönel. Ama Sizden ricam birazcık karma sorular çözmeniz. Karma soru, hani en son çözdüğümüz 3 tane teste bir bakın lütfen. Karma soru dediğimiz hani özellikle paragraf veriyor. Şıklara bir bakıyorsun duyan gelmiş. Sıfatı, ismi, zarfı hepsi gelmiş. Hatta ögeler falan da sıkışıyor araya. O tarz sorular bulun ve çözün. Kitaplarınızda vardır karma testler. Onlardan yararlanın dostlar. Eğer elinizde bir kaynak yoksa kanala girin. Ana sayfada TYT, AYT, KPSS soru çözüm kısmına bir girin. Orada bir sürü oynatma listeleri ve bir sürü ücretsiz PDF dosyaları var. Oradan karma testler PDF'lerini indirip çözüp sonra video çözümlerinden değerlendirebilirsiniz. Öğrencilerde şöyle yanlış bir algı var ama sizi bu yanlışlığa iten maalesef sistemin ta kendisi. İşte hocam geçen seneki videolarınızı izlesek ne olur? Ya arkadaş istersen 5 sene önceki videolarımı izle. Yani konu aynı konu. Soru tipi en son 2018'de birazcık değişmeye başladı. 2018'den bu zamana zaten konular ve soru tipleri aynı. Değişen bir şey yok. Sıfatlar geçen sene de sıfattı. Bu sene de sıfat. Zarflar geçen sene de zarftı. Bu sene de zarf. Değişen hiçbir şey yok. Sorular da aynı. Dolayısıyla video 2 sene önce çekilmiş, 3 sene önce çekilmiş, 1 sene önce. Bunlara takılmayın dostlar. Aynı. Sizin önünüze sunulan soru bankaları sanıyor musunuz ki her sene sıfırdan yazılıyor? Hayır canım. Yani her sene baskıya girerken elbette bir tasihten geçiyor. Yeni çıkan bir soru kalıbı varsa, mesela o sene üniversite sınavında diyelim ki bir soru kalıbı ilk defa karşılaştık. Yani böyle bir kalıp daha önce hiç sorulmamıştı dediğimiz bir soru varsa biz yazarlar evet diyoruz ki ya bu soru kalıbına benzer sorular yazalım, yeni baskıya koyalım diyoruz. Ama kitabı baştan sona yenilemiyor. Kimse yenilemiyor. Yani böyle bir şey mümkün değil dostlar. Haliyle bunu size iten tabii ki sistemin kendisi. Yani her sene öğretmenler işte TYT kampa başlıyoruz falan. Kardeşim geçen sene de aynı şeyleri anlattın. Yani <laughs> değişen bir şey yok esasında. Ama işte izlenme kaygısından dolayı maalesef böyle bir şey yapıyorlar. Ben mümkün mertebe daha bugün bir tane öğrencim sordu. Hocam 12. sınıflar için video çekecek misiniz diye. Ben dedim ki kanalda hepsi var. Yani ünite testleri var, ünite tekrar testleri var. Ne bileyim ünite özetleri var, ünite konu anlatımları var. Var yani. Müfredat da değişmedi. Yani bunları tekrar çekmenin ve güncel müfredat diye sunmanın manası yok. Ama nedir? 9. sınıf değişti. 9. sınıfla ilgili güncel müfredat adı altında videolarımı peyderpey yüklüyorum zaten. Dolayısıyla eğer elinizde kaynak yoksa, yani hocam ben bütün kaynaklarımı bitirdim açıkçası durumum da pek fazla yok diyorsanız kanalda TYT, AYT, KPSS soru çözüm kısmı var. Ana sayfada aşağılara inin, orada görürsünüz. Orada bütün oynatma listelerini ben bir araya getirdim, soru çözüm olanları. Ona bir gir. Orada karma sorular da var, taramalar da var, tekrar testleri de var, PDF'leri ücretsiz. Oradan kendine kaynak edinebilirsin bedavadan. Evet, senden isteğim şu saatten sonra birazcık karma sorular çözmendir. Tamam? Özellikle sözcük türleri. Sözcük türleri karma sorular. Tamam? Bunları bul ve bunları çöz.
Peki bundan sonra ne yapıyoruz hocam? Dediğim gibi cümlenin ögeleriyle giriş yapacağız. Cümlenin ögeleri önemli bir konudur. Her sene mutlaka bir sorusu gelir. Sıralamada tam olması gerektiği yerdedir cümlenin ögeleri. Zira bir öğrenci sözcük türlerini bilmeden, tamlamaları bilmeden, söz gruplarını bilmeden, eylemsileri bilmeden cümlenin ögelerini zaten öğrenemez. Tam olması gerektiği sırada. Ses, yazım, noktalamayı niye en sona bıraktım? Çünkü yazım ve noktalama daha çok ezbere yönelik, en son işlenmesi, sınava yakın bir tarihte işlenmiş olması kalıcılığı olumlu yönde etkileyecektir diye düşünüyorum. Ses bilgisini öğrenebilmek için de tabii sözcükte yapı, ek kök kavramını bilmek lazım. Ek kök kavramını öğrendik diye düşünüyorum. O da sonlara doğru işlenecek konularımızdandır. Evet, bizi cümlenin ögeleri bekliyor. 1-2 gün içerisinde cümlenin ögeleri konu anlatımı gelecek. Sonra cümle türleri gelecek. Sonra da cümle ögeleri, cümle türleri karma testlerimiz gelecek. Anlatım bozukluğu, ses, yazım, noktalama diye süreci devam ettireceğiz. Bununla birlikte biliyorsunuz bir TYT soru çözüm kampı başlattık. 365 gün yayınlarından bir TYT kitabımız çıktı dostlar. Sözcükte anlam ilk 3 testin çözümünü yükledim. O kitabı edindiyseniz eğer oradan da soru çözümleriyle desteklersiniz. Ben şimdi orada sözcükte anlamdan aldım. Sözcük, cümle, paragraf tekrar ede ede geliyoruz oradan. Dolayısıyla bizim bu oynatma listemizdeki konular bittiğinde orada da dil bilgisine giriş yapmış olacağız. Haliyle dil bilgisini de tekrar etmiş olacağız. Yine aynı şeyi söylüyorum. Acele etmiyoruz. Acelemiz yok. Tabakhaneye bir şey yetiştirme derdimiz yok. Arkamızdan kovalayan bir atlı yok. Bizim amacımız öğrenmek, bitirmek değil dostlar. Bitirmek. 3 günde ben size bütün konuları anlatırım. Bitirmek değil mesele. Mesele öğrenmektir. Bunu nasıl bu kadar emin konuşuyorum? Hocam ben 21. yılım bu sene öğretmenlikte. Yani çok özür dileyerek bu cümleyi kuracağım. Ben öğretmenliği YouTube'da öğrenmedim. Yani bunu çok açık yürekli de söyleyebilirim size. Ben öğretmenliği sahada öğrendim. 21 yıllık öğretmenim. 21 yılın hadi 3 yılını 4 yılını kolej deneyimi. Onun dışında hep üniversite sınavlarına öğrenci hazırlamak. Sadece üniversite sınavı da değil dostlar. Ben ilköğretim gruplarına da girdim. DYS grupları, KPSS, ALES grupları, yani bir ehliyet sınavında ders anlatmadım. Onun dışında her türlü gruba, açık öğretimlere vesaire her türlü gruba girdim. Ve ben bu deneyimimi, tecrübemi sahadan edindim. Ekranlar karşısında edinmedim. Öyle 3-5 yıllık bir hoca değilim. Kusura bakmasınlar. Bu iş böyle yapılır. Eğitim budur. Bak eğmekten geliyor. Eğmek bir şey çat diye eğmezsin değil mi? Eğmek nedir? Böyle zaman alır biraz. Zaman alır. Biraz zaman alması lazım. Biraz sıkılmanız lazım. Biraz yorulmanız lazım. Biraz of bitse de kurtulsak artık diyecek raddeye gelmeniz lazım. Bunun için de birazcık kendinizle baş başa kalıp sorularla cebelleşmeniz, saatlerinizi harcamanız lazım. Dost acı söyler dostlar. Yani size böyle pembe tablolar çizip hadi bugün şunu bitiriyoruz, hadi bugün bunu bitiriyoruz, oh bitti ne güzel falan. Gerçek sınava bir giriyorsun, gerçekler işte öyle değil. Tamam hayaller Paris ama gerçekler Türkiye, gerçekler YKS. Evet.
Dostlar onun için lütfen benim sözümü dinleyin. Ha, herkesi dinleyin, karşılaştırın. Kim daha mantıklı konuşuyor? Ona göre kararınızı verirsiniz. Ha, benim söylediklerimi baz alır, ona göre hareket ederseniz kazanan siz olursunuz. Ben bundan son derece eminim dostlarım. Evet kıymetli dostlar, daha da lafı uzatmak istemiyorum. Değerli vaktinizi almak istemiyorum. Planlarımız bu şekilde ilerleyecek. Bu planlar dahilinde o ipi başarıyla göğüsleyeceğimizi düşünüyorum. Cümle, cümle türleri ve anlatım bozukluğu. Bu üç konuyu bitirdikten sonra bir değerlendirme daha yapacağız. Yine konuşacaklarım var sizinle, yapmanız gerekenlerle alakalı. O videoda rehberliğimiz yine devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.